Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube'da bir tane kanaldan bahsedeceğiz. Güzel bir kanal. Evet. Bu kanalın adı Havalı Yastık. Evet, bu kanalın adı Havalı Yastık. Bu kanalda mizah, eğlence, öyle şeyler bulabilirsiniz. Yani daha da fazla bahsetmeyelim, böyle mizah falan öyle şeyler yapıyor. Yani adam emekleriyle 74 abone olmuş. Saygı duyalım. Yani lütfen, emekleriyle 74 olmuş. 77 olmuş, 80 olmuş. Saygı duyalım. Yani artık böyle videoları da normal. Yani kısacası abone olun. Videoyu görürsünüz. Arama kısmına yani mesela ben önceden yazmıştım. Ne yazdım? Arama kısmına şey, havalı yastık mesela, aha bakın şöyle havalı yastık FNAF 1 oynadım yazın. Çıkar kanalı. Yani daha da bahsetmeyeyim, abone olun. Yani o kadar. Hepinize görüşürüz. Bye. Saygılarımı <laughs> sunarım. Görüşürüz.